Neden Borsa İstanbul'a yatırım yapmalısınız? Öncelikle Türkiye büyüyen bir ülke. Son yüz yılda yirmişer yıllık bütün zaman aralıklarına baktığımızda Türkiye'nin ortalama yüzde dört, yüzde beş hızla büyüdüğünü görüyoruz. En kötü on yıllık dönemde bile yüzde üçün üstünde yıllık bileşik büyüme hızına sahibiz. Bu da otomatikman Türkiye'nin önde gelen şirketlerinin de benzer hızlarda büyümesini sağlıyor ki isterseniz BIST otuzdaki herhangi bir şirketin son yirmi yılını, kırk yılını inceleyin. Ciddi bir büyüme hikayesi göreceksiniz. İkinci olarak Borsa İstanbul belki kısa vadede oynak bir borsa ama vade uzadıkça çok daha defansif bir yapıyla karşılaşıyoruz. Örneğin altına bin dokuz yüz seksende girenler ciddi değer kaybı yaşadılar. bin dokuz yüz doksan dokuzda Amerikan borsasına girenler on yıl bekleseler bile ciddi bir kayıp yaşadılar. Bu açıdan değerlendirdiğimizde Borsa İstanbul tüm bu yatırım araçları arasında en defansif yapıya sahip. Üçüncü olarak Borsa İstanbul ile ilgili eleştirileri dinlediğimizde genelde BIST yüz endeksine atıfta bulunuyor. Fakat BIST yüz endeksinin borsayı temsil etmediğini detaylı bir akademik makalemizde ortaya koyduk. Ve on yıllık, yirmi yıllık zaman dilimlerine baktığımızda Borsa İstanbul'a eşit ağırlıklı yatırım yapan bir yatırımcının dolar bazında yüzde onu, yüzde on ikiyi geçen performanslar elde ettiğini görüyoruz. Evet, maalesef Türk yatırımcılarını incelediğimizde kısa vadede köşeyi dönmeyi hedeflediklerini ve bu yüzden de aslında para kaybettiklerini görüyoruz. O yüzden borsada doğru bir şekilde yatırımın nasıl yapılacağını anlatmak için bu kitabı kaleme aldık. Bu kitapta hem riski nasıl minimize edebileceğimizi hem de uzun vadeli borsa kazancına nasıl ulaşabileceğimizi anlattık.